Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Gecenin bir saati çekiyorum bu videoyu. Ee, uyku tutmadı. Aklıma bazı tarihler geldi. Ee, daha doğrusu önceki yaptığım videolarla eşleştirdiğim tarihler. Umarım sesim geliyordur. Hani çok geç saat olduğu için, gecenin bir yarısı olduğu için çok fazla e, sesimi yükseltemeden konuşuyorum. Çünkü ev halkı yatıyor. <laughs> Evet, şimdi ben size önemli tarihler vereceğim. Çok önemli günlere adım attığımızın bilgisini vereceğim. Konumuz nedir? Konumuz şu arkadaşlar. Bu dönem Mars etkisi çok önemli olacak bizim için. Yani Mars gezegeninin hareketleri çok önemli olacak. Ve bu Mars gezegeni bize, hani bu güneş tutulması videosunda bahsetmiştim ya, bu iki tutulmada, yani hem balık burcu ay tutulmasında hem de terazi burcu güneş tutulmasında hep aynı vurgudan bahsetmiştim ya size, şafaktan önceki son karanlık. Hani burada hep hangi konu vardı? Ee, sürekli altı Temmuz iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan Siriuslu Yengeç Burcu yeni ayı vardı. Şimdi bu Siriuslu Yengeç Burcu yeni ayıyla sistem bize bir karanlık olduğunun işaretini verdi. O karanlıkla ilgili Sirius olduğu için ucunda bazı ödüller ya da çok önemli, Sirius'ta çünkü çok ciddi saldırılar da vardı ve o haritanın birinci evinde Mars ve Uranüs vardı. Ciddi bir saldırı potansiyeli de vardı. Ee, iki şekilde gelecekti o enerjiler bize. O karanlığı bize iki şekilde getirecekti. Şimdi bu dönem bu balık burcu ay tutulması bize bir şey işaret etmişti. Jüpiter onuncu evdeydi ve yedinci evde o tutulma olmuştu. Bize demişti ki burada ikircikli haller var, karanlık bazı durumlar var. Ve terazi burcu güneş tutulması da beşinci evdeydi. Hani görüntü de güzeldi, üçgen açı falan var, her şey. Yani ilk sıfırdan bakınca çok güzel bir şey gibi görünüyor ama ne demiştik? Güneyliydi ve orada bazı karmalar olduğunu, evet güzel adımlar, güzel ifadeler, güzel konuşmalar, yeni ilişkiler, ortaklıklar, aşk, para, çocuklar, yetenekler yönünde bir şeyler yapılacaktı ama bu çok zordu. Sebebi ise öncesinde yapılmış bazı hatalar, karmalar vardı. Misal diyelim ki bir adalet unsuru çalışacaktı. İşte çocuklar yönünde, aşk yönünde, yetenekler, yetenekli, yetenekleriniz yönünde, hayattan keyif aldığınız, zevk aldığınız meseleler yönünde. Yine işte hat orada da bahsediyorum, spor, spor kulüpleri, sporla ilgili meseleler olabilir. Yine işte bir adalet konusunu ortaya koymak, hatta ego benliğinizi ortaya koymakla ilgili bir şeyler olacaktı.
Bir adım, bir karar, bir gelişme ama bu gelişmenin altında hani adil, hakkaniyetli bir e, duruşla bir adım atmak, bir ifade yapmak, e, bir yaklaşım yapmak durumumuz vardı. Mantıklı bir şekilde böyle bir karar alma konumuz vardı ama haritadaki potansiyeller bize diyordu ki bunu yapmak istiyoruz ve fakat bununla ilgili çok ciddi karmalar var. Öncesinde yapılmış hatalar var. Hatalardan dolayı bu hareketi, bu adımı, bu ortaklıkları, bu çocuklarınızla, keyif aldığınız şeylerle, aşkla, e, e, adaletle, e, hukukla ilgili bazı konulara adım atamıyorsunuz. Çünkü neden? Arka planda bir Uranüs meselesi vardı. Bakın Uranüs çok aktif. Uranüs meselemiz vardı. Gizli saklı bazı durumlar vardı. Ee, belki de uzaklara bağlı, belki de cam arkası meselelere bağlı, arka planda kalan teknoloji ağları ile ilgili olabilir ya da bazı kapalı, bilinmeyen gizli gruplar, kolektifle ilgili bir şey vardı. Oradaki o Uranüs Algol'le kavuştuğu için, retroyla, Venüs altıncı evde olduğu için belki de dedik ki yüz otuz beşlik açı var. Belki de korkular var. Yani bu bir adım atılacak, bir ifade yapılacak, bir hakkaniyetli, hukuka uygun bir davranış yapılacak beşinci ev temalarında ama bunu yapmaya engel on ikinci evde bir e, bizi zorlayan, kısıtlayan bir durum var. Hani bizi böyle iki arada bir derede bırakan bir durum var. Sebebi ise terazi ile boğa ortak noktası Venüs. Sebebi ise altıncı evdeki yapılan bazı işte e, ne derler on ikinci evden gelen gizli saklı yapılan bazı hukuksuzluklar, adaletsizlikler, e, karmalarımız vardı ez cümle. Şimdi bu karmalarla ilgili hani güzel bir güneş tutulması en nihayetinde yeni bir başlangıçtır. Ve terazi de sonuçta ilişkilerle ilgili güzel başlangıç olabilirdi. Ama olamıyordu. Çünkü sıkıntılar, problemler var. Öncesinde yapılmış hatalar var yani. Karmalar var ve güneyli. Ve o halkalı bir tutulmaydı. Güneş tutulması halkalı bir tutulmaydı. Ve o konuyu tamamlamak, kapatmak istiyordu. Yani bir ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, adaletle ilgili, beşinci eve bağlı aşk, para, çocuklar, hayattan keyif alınan, zevk alınan meselelere bağlı konularda bir konuyu kapatmak isteniyor idi. Ama karmalar vardı. Şimdi buradaki meseleyle ilgili dedik ya zor olacak bu mesele. Yani bununla ilgili yeni bir başlangıç yapacaksınız bu konuyu kapatmak için. Ama bu konu kolay değil. Çünkü öncesinde sorunlar var. Şimdi bu sorunlarla ilgili meseleyi bize Mars açacak ve tetikleyecek. Mars ne yapacak?
Demiştim ya, Şafak'tan önceki son karanlık videom. İzlemeyen arkadaşlar, bu kanala yeni gelmiş arkadaşlar var ise altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde e, Yengeç Burcu'nun on dört derecesinde Sirius'lu bir yeni ay oldu. O yeni ayın e, videosunu ben bu videonun altına ekleyeceğim. Bir video daha ekleyeceğim. O da çok önemli. Şimdi Mars gezegeni Yengeç Burcu'na geldi. Bakın otuz Eylül, otuz Eylül iki bin yirmi dörtte Mars on dört derece olacak ve Sirius'la kavuşacak ve bize o altı Temmuz iki bin yirmi dörtteki Yengeç Burcu yeni ayı ile ilgili o, o yeni ayı tetikleyecek. Yani o yeni ay ile ilgili bazı hareketler, eylemler başlayacak, mücadele başlayacak ya da bazı adımlar atılacak. Ama bu önemli. O videoda üstüne basa basa söylüyorum. Evet, Sirius ödüller getirir, güzellikler getirir. Ama Sirius'un yine bir diğer tarafında da saldırılar vardır. Şimdi Mars devrede olduğu için biraz temkinli yaklaşıyorum bu konuya. otuz Eylül iki bin yirmi dörtte biraz dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bu Şafak'tan önceki son karanlık videomda bahsettiğim birinci evde Uranüs Mars vardı. O tutku, arzu, hırslıyız ve saldırı e, noktası vardı. Şimdi bazılarınız için güzel gelişmeler olabilir. E, bu yeni ayın etkisini açacak. Eğer olumlu yönde geliyorsa, hani bir ödül mahiyetinde geliyorsa haritalarınız potansiyelinde e, bununla ilgili bazı gelişmeler, hareketler, eylemler olabilir. Kah sizin tarafınızdan, kah karşı taraftan. Hani hep diyoruz ya, tarafını seç. Ne tarafta, bu konunun ne tarafında iseniz. Yani hukuksuzluk yapan tarafta mısınız? Hak, hukuksuzluğa uğrayan tarafta mısınız? Eğer bir ödül mahiyetiyle gelecek olursa otuz Eylül iki bin yirmi dört itibariyle bu Yengeç Burcu yeni ayında bahsettiğim konularla ilgili bazı gelişmeler olacaktır arkadaşlar. Ama dediğim gibi Mars Yengeç'te olduğu için bu konu hani çok da böyle verimli bir şekilde e, olmayabilir. Ama bu Mars bize altı Temmuz'daki o Yengeç yeni ayının etkilerini tekrar açacak. Yani o konu bizim için tekrar açılacak arkadaşlar. O yüzden o videoyu tekrar izlemeniz ben şiddetle tavsiye ediyorum. O videoyu mutlaka izleyin. Çünkü otuz Eylül iki bin yirmi dörtte Mars on dört dereceye gelecek. O yeni ayı tetikleyecek. Ondan sonra ne olacak? O yeni ay tetikleniyor. Onunla ilgili bazı adımlar, hareketler, mücadeleler başlıyor.
Ee, ama dediğim gibi hani ucunda Mars olduğu için, Sirius'ta da bir saldırı potansiyeli olduğu için o Yengeç yeni ayında ne anlattı isem e, ve bun, bu balık ay tutulmasında bakın anlattığım şeylerin hepsi hepsi birbiriyle örtüşüyor. Zaten enerjiler belli bir noktaya veriyor. Yengeç yeni ayında nasıl bir saldırı, saldırı potansiyelinden bahsettiysem yine balık dolunayında ay tutulmasında bu saldırı potansiyelinin ne şekilde, yani yine nasıl nasıl olabileceğini anlattıysam aynı şekilde olabilir bir saldırı varsa. Ha bir ödül mahiyetinde geliyorsa yine zaten orada anlattığım şekliyle geliyor size. Yani o yengeç yeni ayında ödül kısmını, olumlu kısmını da anlattım, olumsuz kısmını da anlattım. Böyle bir saldırı mahiyetinde geliyorsa e, o şekilde gelecek. Şimdi ne dedik? Yengeç yeni ayını otuz Eylül iki bin yirmi dörtteki on dört dereceye gelen Mars tetikliyor. Ondan sonra ne oluyor? Bakın yine bu Mars, bu Mars on yedi Ekim'de Terazi burcu güneş tutulması ile, yani iki Ekim'de Terazi burcu güneş tutulması aktif olacak, başlayacak ya. İşte bu başlangıçla ilgili hani dedik ya, o zor mesele artık e, o ilişkilerle ilgili o tamamlamayı yapmak için bir mücadele başlatacağız ya. İşte bu mücadelenin e, o kapanışla ilgili meselesi, daha doğrusu bize konuyu göstermesiyle ilgili meselesi on yedi Ekim Koç Dolunay'ı ile gelecek ve bu Koç Dolunay'ında bu Mars'ımız yirmi iki derece Yengeç Burcu'nda olacak. Yani yine altı Temmuz iki bin yirmi dörtte Yengeç Burcu yeni ayının Venüs'ünü tetikleyecek arkadaşlar. Bakın burası da çok amelli. <laughs> Venüs'ünü tetikleyecek. Yani bize ısrarla bu dönem altı Temmuz iki bin yirmi dörtteki yaptığım Yengeç Burcu yeni ayı e, dönemini anlatıyor. O yüzden o videoyu izlemeniz çok önemli. Şimdi on yedi Ekim'deki Koç Dolunay'ı ve bir önceki otuz Eylül'deki e, iki bin yirmi dörtte Mars'ın on dört derecesi bizi Yengeç Burcu yeni ayına götürüyor dedik. Orada bir şeye başlıyor. Bu mevzu, mevzu ne? otuz Eylül itibariyle başlayan bir mevzu var. Bu otuz Eylül itibariyle başlayan mevzu şafaktan önceki son karanlığı aşmak için yapacağımız mücadele. Tamam mı arkadaşlar? Burası iyi anlaşılsın. O Terazi Burcu yeni ayıyla hani bir konuyu kapatmak, bir konuyu tamamlamak, bir karmayı sona erdirmekle ilgili bir e, güneyli bir meselemiz vardı ya, bir, e, bir mücadele yapacağız ya, daha doğrusu bir şeye başlayacağız, bir karar alacağız, bir adım atacağız. Bazı ortaklıklar, ilişkiler e, olabilir ya da bazı ortaklıkları ya da ilişkileri bitirmekle ilgili bir adımımız var. Çünkü orada bir karmayı tamamlamamız gerekiyor.
E, halkalı bir tutum olduğu için ve güneyli de olduğu için orada da bir karma vardı. İşte bu karmayı tamamlama meselesini, ilk mücadelesini otuz Eylül iki bin yirmi dörtte başlatıyoruz. otuz Eylül iki bin yirmi dört itibariyle o iki Ekim güneş tutulmasının enerjisini açacak bize arkadaşlar. otuz Eylül iki bin yirmi dört Mars'ın on dört derece, e, Yengeç Burcu'na gelmesi iki Ekim güneş tutulmasının enerjisini bize açıyor. Biz bu açılan enerjiyle birlikte, e, artık o konu açılacak. on yedi Ekim iki bin yirmi dörtteki Koç Dolunay'ıyla o meseleyle ilgili, o başlatacağımız mücadeleyle ilgili bir gerçeklik ya da mücadelemiz, yani önümüzdeki konu neyse, neyle muhatap olmamız gerekiyorsa o konuyu bize gösterecek. O on yedi Ekim iki bin yirmi dörtteki Koç Dolunay'ında da Venüs'ümüz yirmi iki dereceye gelecek. Ee, şey Mars'ımız yirmi iki derece Yengeç Burcu'na gelecek ve, e, altı Temmuz iki bin yirmi dörtteki Yengeç yeni ayının Venüs'ünü tetikleyecek. İşte orada ilişkilerle ilgili bahsettiğim, ilişkilerle ilgili bahsettiğim, e, aileye bağlı, yuvaya bağlı, kadınlara bağlı, anne figürlerine bağlı, duygusal meselelerimize bağlı konuları, e, konularla ilgili o, o mücadeleyi açacak bize Koç Dolunay'ı. Peki bu mücadelenin sonu nereye gidiyor derseniz bir videomuz daha var. O konu bize, o sert etkiler bizi bir de nereye götürüyor? Çünkü önümüzde sert bir mesele var. Gerçekten zorlayıcı bir mesele. Hepinizin hayatlarında önemli süreçler başlayacak. Kırılma noktaları tamamlamak için ve zorlu bir konu açılacak. Mars yirmi dokuz dereceye gelecek. Mars yirmi dokuz dereceye geldiğinde, e, ne zaman? Ya bir Kasım iki bin yirmi dört ya iki Kasım iki bin yirmi dört. Galiba iki Kasım. iki Kasım iki bin yirmi dörtte Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde bir yeni ayımız var. Ee, arkadaşlar gerçekten çok önemli. <laughs> Hani böyle bir tutulma kadar etkili bir yeni ay olduğunu düşünüyorum. Ne için? Ne için? Şu için. Uçurtma açı kalıbı aktif ve bu uçurtma açı kalıbının ucunda Plüton var. Ve bu yeni ay Akrep yeni ayı. Yani gerçekten ya çok büyük bir yıkım var ya çok büyük bir güç unsuru elde ediyorsunuz Oğlak temalarındaki evlerinizde. Yani Oğlak evleriniz neresiyse Plüton orada uçurtma açı kalıbının ucunda olacak. Mars, e, tam karşıda, Plüton Mars karşıtlığı olacak. İnanılmaz hırslı, mücadeleli ve çok zorlu bir uçurtma açı kalıbı. Yani ucunda Plüton'un olması Yani inşallah olumludur. Ee, hani Plüton olunca biraz tabii ki <laughs> bir iki adım geri gidiyoruz haliyle. Ee, bir gerisinde Mars var, ucunda Plüton var. Hani bu uçurtma açı kalıbı oldukça sert bir şekilde gelecek. Bu sert gelmesinin sebebi ise bunun sebebinin ne şekil, niçin o, o sebeple geldiğini anlamanız için de bir video yaptım. O videomda hatırlar mısınız? Ee, Oğlak Burcu e, Dolunay'ı videom vardı. Oğlak Burcu Dolunay'ı videom vardı. Ee, evet, hatta krizli bir The End, yani krizli bir bitiş diye bir başlık atmıştım. Hani e, plütonik bir dolunaydı. O videoda anlatıyordum ya, yani siz bu işi çözemiyorsunuz. Çözemediğiniz için önemli bir konu var. Artık bir durum var. E, bu konuyla ilgili artık gitmiş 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 anlatıyorum ya. Hani çok uzayan bir mevzu. Bu Oğlak temaları ile ilgili çok uzayan bir mevzu var. Bunu bir türlü halledememişsiniz. İşte bu statü, kariyer meselesi. Ee, yani toplumsal imaj, otoriteleriniz bir şekilde. Bu konuyla ilgili ne demiştik? İşte Plüton abimiz entropi yasasını çalıştıracak ve o konuyu sizin adınıza krizli bir şekilde, zorlu bir şekilde kapatacak demiştik ya. Hani sizin yapamadığınız bir durum var. Sistem buna el atıyor. Ama sistemin attığı el çok yumuşak olmuyor, sert oluyor. Çok büyük bir e, sıkıntıyla geliyor ve o krizli the end meselesini, krizli o kapanışı size yaptıracak diye bir videoda anlatmıştım ya. Şimdi o izlemeyen arkadaşlar o videoyu da izlemeniz gerekiyor. İşte o krizli the end meselesini bize iki Kasım, iki Kasım iki bin yirmi dörtteki Akrep yeni ayı o meseleyle ilgili bir vurgu yapacak. O meseleyi bizim önümüze açacak. Ee, Akrep zaten bildiğiniz üzere Akrep yeni ayı. Akrebin yöneticisi Mars. Bakın yani hem klasik e, iki yöneticisi karşı karşıya. Bunu anlayabiliyor musunuz? Yani Akrebin yöneticisi Mars, bir yöneticisi. Hani e, diğer yöneticisi Plüton. Yani Koç gibi yani. E, Koç'un Mars ya, Akrebin de bir yöneticisi Mars, diğeri Plüton ya. Bu iki yönetici karşı karşıya yani. Biri yirmi dokuz derece Yengeç'te, biri yirmi dokuz derece Oğlak'ta. Kafa, kafa kafaya vermiş krizli bir savaş yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çok zorlu bir uçurtma açı kalıbı oluşacak. Ucunda Plüton var ve bu sıkıştığımız noktada artık ilerleyemediğiniz şeyi güneş tutulması videomda attığım başlık gibi ya bu deveyi güdeceğiz ya bu diyardan gideceğiz meselesini açacak. Yani artık hani Dedik ya balık tutulması ikircikli haller. Artık o ikircikli haller noktasını tamamıyla kapatmak isteyen onuncu evde bir Satürn vardı ya. İşte onu dibine kadar yaşayacağız ve o konu krizli bir şekilde kapanacak. Bazılarımız için inanılmaz büyük bir yıkım, bazılarınız için çok güçlü bir e, şekilde dönüşüm getirecek. Büyük bir güçlü dönüşüm ya da bazılarınıza yıkım, ama tabii ki Plüton olduğu için yine de hepimizi etkileyeceğini düşünüyorum ben. Ucunda Mars yengeçte olduğu için diyebilirim. Şimdi zor bir sürece giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bunu balık dolunayıyla anlattık. Özellikle e, terazi burcu güneş tutulmasıyla bunu ifade etmiştim. Yani çok tatlı terazi, çok tatlı, çok güzel. Ama güneyli, ama kıstırılmış, ama hiçbir gezegen kendi asaletinde değil. Ve bu karmik bir mevzu. Ve bu bir tamamlanma meselesi. Bir şeyi tamamlamak istiyor sistem, kapatmak istiyor. Bununla ilgili güzel adımlar, başlangıçlar yapmak istiyoruz ama bu hiç kolay değil. İşte bu hiç kolay olmayan meseleyle ilgili zorlu bir süreç geliyor. Bu zorlu sürecin hikayesini Mars açıyor. otuz Eylül itibariyle bizi Yengeç Burcu yeni ayına götürüyor. Orada anlattığım meseleleri açıyor. Ondan sonra on yedi Ekim Koç Dolunay'ıyla Yengeç yeni ayının Venüs'ünü tetikliyor Mars. O ilişkilerle ilgili e, para, ilişkiler, keyif aldığınız şeylerle ilgili e, o artık e, mücadele noktasında kalıyorsunuz, başlatıyorsunuz. E, ama işte o mücadele gerçekten ya çok büyük bir güç unsuruna getiriyor sizi, o akrep yeni ayıyla, iki Kasım'daki akrep yeni ayıyla, ya da çok büyük bir e, yıkım noktasıyla geliyor diyebilirim. Türkiye için de önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli süreçler. Ee, onunla ilgili de ilerleyen günlerde belki videolar yaparım. Şimdi bundan sonra ben sizin aylık burç yorumlarınızı kartlarım aracılığıyla yapacağım. Bunu bir hatırlatma olarak anlattım. Mars'ın önemli hareketleri var. Bu videonun altına iki video ekliyorum. Arkadaşlarım lütfen onları izleyin. Yani izleyin benim için değil, yani siz anlayacaksınız durumlarınızı. İzleyin. Birincisi Yengeç yeni ayı. Şafaktan önceki son karanlık. Çok önemli bir video. Ondan sonra aynı önemde çok çok önemli olan bir diğer video. Çünkü iki Kasım'daki Akrep yeni ayının meselesini bize anlatan. Yani Akrep yeni ayını yapıyoruz. O uçurtma açı kalıbıyla, o ucunda Plüton'la o büyük bir yıkım ya da dönüşüm meselesimize getiriyor. Ama bunun hikayesi nedir derseniz Bunun hikayesi de o plütonik dolunaydı. Hani krizli bir the end dediğimiz dolunaydı. Krizli bir bitiş var. İşte o krizli bitiş videosunu da izliyorsunuz. O iki video size hikayeyi, önümüzdeki Ekim ve Kasım'ın hikayesini size anlatacak. Zaten Yengeç yeni ayında ne demiştik? Bu şafaktan önceki son karanlığın o şafak kısmını Aralık itibariyle görme potansiyelimiz var. Aralık'ta en azından bazılarınız için netleşecek. Bazılarınız için iki bin yirmi beşin yazına kadar e, bahsetmiştim, anlatmıştım. Evet, şimdi gecenin bir yarısı, bilmiyorum saat kaç. Saat dört ayol. <laughs> Evet, uyuyamadım. Bu şeyleri görünce tabii benim de haritam tetikleniyor. Ee, biraz ben de <laughs> tırsıyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, bu balık dolunayı ve güneş tutulmasında yine bu saldırı potansiyeli vardı ya arkadaşlar. Ee, bu saldırılar Jüpiter ikizlerde olduğu için ve Jüpiter ikizler retroya gireceği için güneş tutulmasında altıncı ev meseleleri, iş meseleleri ve sağlık meselelerinde bazı durumlar olacaktı. Hani ne olur ne olmaz. <laughs> Kanala ben, ben biraz çünkü çok sıkıntılar yaşadığım için beş senedir bu kanalda artık spamlar spamlar neler oluyorsa her neyse. Yani bir sıkıntı olma ihtimaline karşı kanalın şey açıklama kısmında e, telefon numaram kayıtlı. E, belki bir farklı bir bilmiyorum Telegram falan mı kurarız, <laughs> fikrim yok yani. E, yine belki eğer hani böyle bir sıkıntı olursa diye, ne olur ne olmaz diye, illa olacak değil ama hani çünkü önümüzdeki süreçler biraz sıkıntılı. E, benim de haritamda bazı yerleri tetikliyor. E, o yüzden iletişimde kalalım. Bundan bahsediyorum. Hani kanalla ilgili bir sıkıntı olursa, <laughs> kanalda bir problem, bir saldırı olursa iletişimde kalalım arkadaşlarım. Evet, böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İki videoyu izliyorum. Ee, buraya bırakıyorum. Uykusuzum ya. <laughs> Birazcık da başım ağrıyor. İki videoyu bu videonun altına bırakıyorum. Çok önemli. O ikisini de izleyin lütfen. Üşenmeyin. Ee, onlar, o iki video bizim Ekim, Kasım aylarını bize hikayesini anlatacak, anlatacak videolar ve o iki videoyu Mars tetikleyecek. Mars o konuları açacak bize arkadaşlarım. Evet, umarım anlatabildim. Ee, lütfen beğenin, lütfen güzel yorumlarınıza destek olun. Teşekkürler butonuyla da bana destek olabilirsiniz, katkı sağlayabilirsiniz. Devam etmem için beni motive edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, üç tarih var, çok önemli. otuz Eylül iki bin yirmi dört, Mars on dört dereceye geliyor.
Yengeç yeni ayı tetikliyor. Ondan sonra on yedi Ekim Koç dolunayı, Mars yirmi iki dereceye geliyor. Yine tetikliyor Yengeç yeni ayını ve çok daha önemlisi iki Kasım Akrep yeni ayı, Mars Plüton'a karşıtlık yapıyor ve uçurtma açı kalıbını tetikliyor ve ucunda Plüton'la artık <laughs> durumumuz Allah'a emanet yani. Evet böyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, bu şeyli videonun altına kapatamıyorum ayol. <laughs> Dur kapatacağım. Ee, bu güneş tutulması videosunun altına terazi burcu güneş tutulması söyle e, neydi? Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diye bir video koymuştum ya. Umarım onu izlediniz. Çünkü orada yani dünya içinde bir savaş potansiyeliyle ilgili tabi bilgiler anlatmıştım o zamandan. Ee, işte bu Akrep yeni ayı da yine bu konular hani ülke dışındaki o dünya ile ilgili meseleler de açacaktır. Çok sert etkiler geliyor yani, bundan bahsediyorum. Evet, sert bir rüzgar geliyor <laughs> diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.